Sen ne video çekiyor, ölüp duruyoruz lan. Tavuk. Hı. Patlattık valla. Gel lan buraya. Gel, bir tane daha tavuk var. Anam vay. Adam gel lan sen de buraya. Nerede lan bu adamlar? Anam vay buradaymış. Korktum la. Bak hele bak hele. Gel. Hı, hı, hı. Kar yağıyor, götüm dondu lan.
Kar yağıyor, götümde otur.
Gel aç şurada ısınalım bari. Ah ısınalım dedik, ısıttılar ha. <laughs> Ne lan bu lan? Ofis mi lan? Kaloriferler yanıyor mu abi? Lan onu öldürürken başkası beni öldürdü.
Bunu videoya aç.
Lan nerede lan bu adam? Hala ne diyor lan bu lan? Korkutuyor beni ya. Bak hele bak hele bak hele bak hele. Bak hele bak. Bak hele bak. Nereye gitti lan bu adam ne? Ya abi iyi mi cin mi lan bunlar? Hala? Hı. Hı. Nasıl? Hı. Anam vay.
Vuramadı.
Nerede lan bunlar? Gel lan, gel lan buraya. Tavuğu vuruyor mu lan?
Patlayıverdi. Sen tavuğu vurmaya çalış.
Tavuğu ne edeceksin? Alın adamı sana vuruyor. Tavuk vuruyor bu ya.
<laughs> Bu tavuk vuruyor.
Nerede lan bunlar? Haha.
Adam yere çıkıverdi.
Hadi hadi neredesiniz? Gelin hadi.
Arkanda.
Hani
Arkanda.
Aleykümselam, selamünaleyküm diyor bir de lan.
Arkada bak. Arkada bak. Arkada.
Ha şu.
Arkana bak sen görürsün baba.
Dur lan kafa var. Ha?
Arkana bak mı sen?
Ya arkamda bir şey yok Cevdet Musab lan. Bir dur lan. Hah geliyor adam. Hala. Of tam neydi şeyi değiştirecek. Hala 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 arkasından geçelim. Bu yanda mı hala? Sus lan sus lan.
Götünde yavru be.
Şimdi ı ı ı ı ı ı.
<laughs> Vurdun.
Sen ne diyorsun? I ı ı ı. Ah hele.
Ah dile ya.
Hı.
Sen bu oyunu arkanda birisi var.
Esah varmış lan bu sefer. Of lan valla. Beni kandırıyorsun sandıydım lan. Lan kafamı kim elliyor lan? Anam vay ses geliyor bak, birileri geliyor bak. Kötü tabancayı veriyor la bak hele yine kötü tabanca lan.
İnsanların yüzlerini göremiyorum.
Gel lan buraya.
Um, um. Baba sen insanların yüzünü göremiyor musun?
Hala lan nereden ateş ediyor? Lan koş lan koş lan koş lan burada lan koş lan. Bak gay.
Bak kayna.
Hadi lan doğu lan. <laughs>
İnsanların yüzlerini göremiyor musun baba? Ha baba. Ha ha ha. He babam. Hey. Ha babam. Ha ha ha. Babam.
Lan dur lan be babayı babayı ne edeceksin lan bir dur lan.
Hey.
Tavuğu adam sandım lan devlet.
İnsanların yüzlerini göremiyorsun. Yani bir kere de ben de bir bakın ne.
Anam
Tamam.
lan buraya falan tavuk girmiş lan. Bak hele.
<laughs> Tamam falan sen ne ettin?
Allah Allah. Tavuk oralara giriyor, yumurtlamıyor, pisliyor ya. Bak hele bak hele. Bu ne diyor?
Ellerin evlerine giriyorlar.
Manyak manyak tavuk yetiştiriyor bunlar ya. Bak hele lan arkadan vurma. Şuradan gideyim bari. Dışarı soğuk. Yedi yine dışarı çıkıyoruz. Hadi lan doğru lan.
Dan da dan. Baba benim elim yoruldu. Bir tane de kamera alıversen sana ben.
Yeter gayrı lan.
Ya değil mi tesiye kadar beş dakika olmuş.
Vallahi vurdum.
Üstünde de Recep İvedik bu var. Üstüne bak bakayım bir.
Recep İvedik mi?
<laughs>
Şu mu lan?
Ee, bak şurada neydi adam var ya. Baba öyle dizi fotoğrafı var adamın.
He.
Recep İvedik gibi değil mi? Hadi konya bitsin ne bitmiyormuş.
Mermi bitti la.
Böyle bir tane de bir şey alıverler. Nota kaşık gibi bir şey. Marketlere geldim de. Ondan ben bunları koyarım. Babam oynarken hiç kimseyi öldürmüyor yazıverin.
Şuraya saklanacaksın ne Cevdet.
Koltuğu falan. Bak şimdi de onu öldürecekler bak. Babamı öldürecekler. Arkasında birisi vardı.
Saklanacaksın.
İnsanların yüzünü göremiyor mu baba sen? O kimmiş lan bu?
Vay anasına lan, yetmedim görmeyecekti lan. Şuraya saklan açıkta.
İnsanların yüzlerini göremiyorum. Arkanda birisi var.
Sus lan ki biri geliyor.
Arkanda birisi var.
Sus lan.
<laughs> Ben görüyorum.
Bak biri geliyor, ayak sesi geliyor.
Ben görüyorum. <laughs>
Gördün mü? Nereden biliyor benim orada olduğumu lan şerefsiz.
Ben sana ne dedim?
Beni sen kim deyiverdi lan? Benim orada olduğum biri deyiverdi bayağı. Şuraya saklan açıkta.
Ben biliyorum kim dedi verdi biliyor musun? Kim deyiverdi biliyor musun? Kim deyiverdi biliyor musun?
Hı.
Ben deyiverdim.
Abi ben saklanmayan bari ya. Saklanayım, iyi öldürüyorlar beni ya. Ya da boş ver şuraya saklanın. Ben nereden vuruyor?
Ben.